Her kadına yönelik şiddet haberinden sonra şiddet hakkında daha fazla konuşuyor olsak da aslında hayatın içinde açık ya da örtük şiddet çok fazla yer alan bir olgu. Fiziksel şiddeti bir şekilde hepimiz tanıyoruz. Nedir? Kaba kuvvetin bir sorun çözme aracı olarak, sindirme aracı olarak, cezalandırma aracı olarak kullanılması. Fakat şiddetin diğer türlerini yeterince tanımıyoruz. Nedir bu şiddetin diğer türleri, yeterince iyi bilmediğimiz, fark etmediğimiz diğer türleri? Duygusal şiddet, sözel şiddet, ekonomik şiddet ve cinsel şiddet. Cinsel şiddet, cinsel eylemlerin karşı tarafın rızası olmaksızın tehdit, şantaj ya da başka hoş olmayan yöntemlerle uygulanması. Ekonomik şiddet nedir? Evi geçindirmekle yükümlü olan kişinin evi geçindirmemesi, kaynaklardan mahrum bırakması, karşı tarafın çalışmasına izin vermemesi ya da para biriktirmesine, parasını harcamasına engel olması. Duygusal şiddet ise ilişkide güç kazanmak maksadıyla karşı taraf üzerinde güç ve kontrol sağlayıcı manipülatif eylemlere başvurmak ve söylemlerde bulunmak demek. Karşı tarafta duygusal bir yük oluşturarak, öfke patlamalarıyla, öngörülemeyen eylemlerle ya da söylemlerle karşı tarafı kontrol etmeye çalışmak, karşı tarafa duygusal bir yük yükleyip ilişki altında o kişiyi ezmek demek. Önemli bir parçası sözel şiddet aslında bunun. Sözel şiddeti tek başına da ele alıyoruz biz. Sözel şiddet nedir? Aşağılama, tehdit etme, küçük düşürme, insan gururunu ve onurunu rencide edici söylemlerde bulunmak demek. Aslında gündelik hayat içinde masum görünen sen şişmanladın, artık çok şişmansın, temiz değilsin, aptalsın gibi bütün söylemlerinde sözel şiddetin bir türü olduğunu çok açık söyleyebiliriz. Bu diğer şiddet türleri çok fazla bilinmediği için ne yazık ki göz ardı ediliyor. Mağdurlar bunu bilmedikleri için bu uğradıkları şeyin bir şiddet olduğunu bilmiyorlar. Uygulayanlar bunları hafif şeyler gibi görüp fiziksel şiddet uygulamadıklarını düşünüp şiddet uygulamadıklarını, genel olarak bir şiddet uygulamadıklarını düşünüyorlar karşı tarafa. Oysa bu türleri de aynı fiziksel şiddet kadar yoğun ve tehlikeli. Sadece evlilik ilişkilerinde değil, flört ilişkilerinde de bu şiddet türlerinin çok yaygın olduğunu biliyoruz. Aslında birçok şiddet olgusuna baktığımızda evlilikten önce daha arkadaşlık, sevgililik, nişanlılık, sözlülük döneminde başladığıyla karşılaşıyoruz. O yüzden şiddeti başından fark etmemiz ve başında durdurabilmemiz son derece değerli. Bazı şiddet mağdurları bu diğer şiddet türlerini yaşadıkları zaman bunu sevgi göstergesi olarak algılayabiliyorlar. Beni çok seviyor, o yüzden böyle davranıyor. Aslında çok iyi bir insan ama kendine hakim olamıyor. Ya da beni kıskandığı için böyle yaptı gibi şeyler söyleyebiliyorlar. Bu ne yazık ki bu davranışlara karşı bir tolerans gelişmesine neden oluyor.
Tabii ki şiddetin bir başka yönü de çocuğa yönelik şiddet. Her ne kadar kanunlar olsa da, bu konuda yaptırımlar olsa da hala evlerin içinde çocuklara karşı şiddetin olduğu bir gerçek. Kendisi şiddet mağduru olan insanların da çocuklarına çok kolaylıkla şiddet uygulayabildiklerini biliyoruz. Peki neler yapabiliriz? Bir kere bir şiddetle mücadele bilincinin herkes tarafından taşınıyor olması, hepimizin ortak bir gayesinin olması son derece değerli. Özellikle çocukları yetiştirirken kız çocuklarına şiddetin bu diğer yönlerini de tanıtmak, anlatmak, bunlara karşı bilinçlendirmek, güçlendirmek, bunların bir kız çocuğunun kaderi olmadığını anlatmak, öğretmek son derece önemli. Erkek çocukları için de şiddetin bir çözüm olmadığını, problem çözme yöntemi olmadığını, ayrıca sen aslansın, kaplansın gibi ataerkil söylemlerle gerçek olmayan bir güç kazandırmaya çalışmamamız gerekiyor. Bunun yanında tabii ki çocuklar en iyi yetişkinlerin davranışlarını model alarak öğrenirler. Burada yetişkinler olarak iyi bir model teşkil etmek son derece kıymetli. Siz çocuğa, çocuğum şiddet kötü bir şey, bundan uzak dur deseniz de çocuk sizin davranışlarınızı izleyecektir. Öfke patlamalarınız varsa, bir şeye sinirlenince atıp kırıyor, vurup döküyorsanız, hakaret ediyorsanız, çok yüksek sesle söyleniyorsanız, doğaya ya da hayvanlara karşı acımasızsanız çocuk yine şiddeti öğrenecektir. Bu yüzden hepimizin eylemlerinde bir sorumluluk, bir bilinç taşıması gerekiyor. Tabii ki sosyal politikaların ciddi anlamda uygulanması, özellikle mağdurların güçlendirilmesi, korunması ve psikolojik olarak destek alabilmeleri de çok kıymetli.